Adil, Karaman'dan Konya kaç para? Duymuyorum ya. 35 lira. Bu kadar ucuz mu? Karaman Konya 35 lira. 60. Yok, 35. Bakalım söylüyor, bakalım. 60 diyor. 35. Bakalım söylüyor 35. Ha, otobüs 60 lira. Ben bizim hızlı treni söylüyorum ya, 35 lira. Bak, bu kıyağı da unutmayın. Adil. Peki Adil. Şimdi hiç ücretsiz yapmayacak mıyız? Şöyle bir hafta ücretsiz yapalım. Nasıl, iyi mi?